Fiziksel açıdan kötü durumda olan ve kendisini geliştirmeye cesaret etmeyen, bu tembellikle kendini avutan erkekler kadınların sadece para göz olduğunu düşünür. Ben de bunlardan biriydim arkadaşlar. Çok kiloluydum, çok tembeldim ve fiziksel olarak da çekici değildim. Ama ve lakin ağırlık çalışmaya, kardiyo yapmaya başladıktan sonra hem libidom yükseldi, hem testosteronum yükseldi, hem de kadınların aslında hepsi için söylemiyorum, bir kısmının fiziksel olarak çekici erkeklere yöneldiğini görmüş oldum. Bunu deneyimledikten sonra artık Platon'un mağarasından çıkarak kendimle yüzleştim. Eğer bir kadının size ilgi göstermesini istiyorsanız önceliğiniz fiziksel olarak çekici olmak. Bunu yapmazsanız kendinizi benim gelirim yüksek olsaydı kadınlar beni beğenirdi diye avutmaya devam edeceksiniz ve ömrünüzün sonuna kadar o Platon'un mağarasından çıkmaya cesaret edemeyeceksiniz.